Güç içimizde, gerçeğin tokadı. Konfor alanı kulağa huzurlu geliyor, değil mi? Ama bil bakalım ne yapıyor o sana? Seni korumuyor, seni çürütüyor. O rahat koltukta, o güvenli rutinde her geçen gün biraz daha küçülüyorsun. Korkuların konfor diye süslenmiş. “Ben iyiyim böyle” diyorsun ama içten içe biliyorsun: Bu senin zirven değil. Bu senin tutsaklığın. Bazen hayatın seni zorlamasının nedeni ceza değil, çağrıdır. Uyanman için, hareket etmen için. Çünkü demir dövülmeden şekil almaz ve sen hala soğuksun. Kendini kandırmayı bırak. Gerçek şu: Ya acıya dayanırsın ya da pişmanlığa. Seçim senin. Güç içimizde. Eğer bu söz sende yankı bulduysa abone ol. Çünkü bu yol yalnız yürünmez.